Şu dünya hayatında nelere alıştığınıza çok dikkat edin. Özellikle televizyon izlerken şeytan bize her şeyi normal göstermeye çalışıyor. Onun özelliği, Allah Teala ona bir kuvvet verdi. Nedir o? Kötü şeyleri güzel gösterebiliyor, güzel şeyleri kötü gösterebiliyor. Televizyonu açtın, kanalları çeviriyorsun. Tak bir sahne geldi. Erkek kıza cama işaret ediyor. Babana atlat, akşamleyin gezmeye çıkalım diyor. Babası da diğer odada duruyor. Kapıyı ha açtı ha açacak. Sen de diziyi izliyorsun, filmi izliyorsun. Kalbinden şöyle bir düşünce geçiyor mu geçmiyor mu? Kapıyı açma. Bırak erkekle kız görüşsün. Kapıyı açma. Yakalama bunları. Bırak zina dolu bir hayata açılsınlar. Bırak serbestçe her şeyi yapabilsinler. Yolun ortasında öpüşsünler, çiftleşsinler. Bırak. Kalbinden böyle bir düşünce geçiyorsa sen buna alışmışsın demektir. Kalbin kirlenmiş. Halbuki iman ehli bir adamın kalbinde böyle bir düşünce olmaz. Bir haramı gördüğü zaman kalbinde buğz olur. Tiksinti gelir. Ondan razı gelmez. Ondan hoşlanmaz. Tak çevirir. Bu fiilde güzellik var mı? Yani nikahı düşecek olan bir erkekle bir kız nikahsız bir şekilde görüşüyorlar. Erkek kızı bir yere gezmeye davet ediyor. Bu fiil İslam'a uygun mu? Değil. Ama dizi yahut da izlediğimiz film bu olayı bize öyle bir anlatıyor ki meşru. Aşk varsa her şey meşru gibi. Aşk varsa serbest gibi anlatıyor. İzleyen de diyor ki bunların birleşmesi lazım. Yeter bu hasretlik be. Birleşin gayri. Birleşin artık ya. Diyor. Kalbi harama meylediyor. Ve kalp ve ruh ve nefis pisliğe alışıyor. Yavaş yavaş pisliğe alışıyor. Ondan sonra yolda bir kız gördüğü zaman o kızın karşısında yumuşamaya başlıyor. Ve onunla yakın olmak istiyor. Çünkü normalleşti. Çünkü gözünde bir erkekle bir kızın gezip tozması normalleşti. İşte imanda yakine ermiş bir adam asla buna müsaade etmez. Bu İslam'a aykırıdır. Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. İman ehli bütün dünya iman etmese, yeryüzünde tek kendi kalsa iman etmiş olarak kalbinde zerre kadar şüphe olmaz. Bak imanın işaretine bak. Bulunduğun mahallenin tamamı namazsız. Bulunduğun mahallenin tamamı ateist. Kimse Allah'a inanmıyor. O mahallede tek sen varsın. Kalbinde şüphe varsa, ya kardeşim bu kadar insan da nasıl hata yapıyor ya? Ka- mahallemde üç yüz tane adam var. Tek namaz kılan, Allah'a ibadet eden benim. Tek oruç tutan benim. Bir tane adam oruç tutmuyor ya. Böyle bir şüphe kalbinden geçmeyecek. Geçerse imanın yakınlığa erişememişsin demektir. Çiğ bir imana sahipsin, avam mesabesindesin demektir.
Gerçek iman ehlinde zerre kadar tereddüt olmaz. Allah Teala bize de o imanı nasip etsin inşallah.